AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Konya Milletvekili Leyla Şahin Usta'nın da katılımıyla Düzce 18 Temmuz Kapalı Spor Salonu'nda AK Parti aday tanıtım toplantısı yapıldı. Toplantıya partinin eskiden yeniye bütün milletvekilleri, belediye başkanları, parti yönetim kurulu üyeleri, partinin il ve ilçe başkanları, mevcut ve yerel seçimlerdeki adayları ile çok sayıda vatandaş katıldı.
Onları Sayın Genel Başkan Yardımcım burada takdim edecek.
Toplantıda açıklamalarda bulunan AK Parti Düzce Belediye Başkanı Adayı, eski Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanı Doktor Faruk Özlü önemli açıklamalarda bulundu. Özlü, AK Parti'nin bittiğini söyleyenlere seslenerek şu cümlelere yer verdi.
Artık AK Parti bitiyor, AK Parti bitti, AK Parti bitiyor, bu iş tamam ve bundan sonra gelecek seçimlerde, yani belediye başkanlığı seçiminde AK Parti'nin kazanma şansı yok şeklinde tezviratlar yapıldı. Şimdi arkadaşlar şu salona bakın, şu canlılığa bakın. Bu insanlardaki muhabbete bakın, sevgiye bakın ve gerçekten AK Parti Düzce'de tükendi mi, devam mı tamam mı buna karar verin. Değerli kardeşlerim, şimdi değerli kardeşlerim, bakın 24 Haziran'da bizim oyumuz Düzce'de %56.1'dir. Yani Türkiye'de AK Parti'nin en fazla oy aldığı iller arasında 9. sıradadır. Ve yine Düzce'de değerli arkadaşlar, bizden sonra en fazla oy alan partinin oy oranı %18'dir. Yani AK Parti'nin bittiğini, AK Parti'nin tükendiğini söyleyenler arkadaşlar ya hesap bilmiyorlar veya rakam bilmiyorlar.
Konuşmasının sonunda ise Faruk Özlü savunduğu fikirler nedeniyle Türkiye'den ayrılmak zorunda kalan ve iltica ettiği Rusya'da hayatını kaybeden ve halen mezarı Rusya'da bulunan şair Nazım Hikmet'in Bu Memleket Bizim şiirini okuyarak bitirdi.
Dört nala gelip uzak Asya'dan, Akdeniz'de bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen toprak. Bu cehennem, bu cennet bizim. Kapansın el kapıları, bir daha açılmasın. Yok edin insanın insana kulluğunu, bu davet bizim. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Bu hasret bizim. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Düzce Belediye Başkanı Dursun Ay da yaptığı konuşmada parti içinde aday olamadım diye küskünlüklerin olmaması gerektiğini söyledi.
Dolayısıyla biz Şu anda belediye başkan adayı olarak bakanımızın gösterilmesi bizim için bir onur kaynağı oldu. Görevi Sayın Bakanımıza devredeceğiz. Bundan onur duyduk, onur duyuyoruz. Buna bir alkış istiyorum arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, biz görev adamıyız. Nerede görev verilirse onu yaparız ve süresi geldiğinde de layıkıyla teslim ederiz. İnşallah Mart'ın 31'inde görevi Sayın Bakanımız Doktor Faruk Özlü'ye teslim edeceğimize kalpten inanıyorum. İnşallah kendisinin devlet tecrübesi, bürokrasi tecrübesi ve devleti tanıması, organizasyon bilgisiyle bu bayrağı daha yükseklere çıkaracağına inanıyorum. Kendisini kutluyorum.
AK Parti Düzce İl Başkanı Mustafa Keskin de Düzce'de geçmişten bugünü değerlendirdi.
Düzce'de gerçekten çok çalıştık. Hamdolsun bugün Düzce'mizin karşısına yeni adaylarımızla, ilçelerimizle, beldelerimizle, merkezimizle bir bütün olarak Sayın Düzce'lerin karşısına çıkacağız. 31 Mart yerel seçimleri bir gönül belediyeciliği, Cumhurbaşkanı yönetim sisteminin ilk belediye başkanlarını seçeceğimiz çok önemli bir seçim. Burada güçlü belediyeciliği insanlarımıza anlatmamız gerekiyor. Güçlü belediyecilik sadece yol yapan, kanalizasyonla uğraşan, çeşitli önceki belediyecilik anlayışıyla hizmetleri yerine getiren bir belediyecilik anlayışı değil. Güçlü belediyecilik, Düzce'nin tüm sorunlarıyla ilgilenen, sanayisinden tarımına tüm vizyonuyla ilgilenen, çehresini değiştirebilecek güçlü bir belediyecilik anlayışıdır. Dolayısıyla AK Parti teşkilatları, AK Parti adayları bu sistemin ilk döneminde bütün projeleriyle, bütün hizmetleriyle buna adaydır.
AK Parti Düzce Milletvekilleri Fahri Çakır ve Ayşe Keşir de yerel seçimler öncesinde birlik ve beraberliğin önemine değinen bir konuşma yaparak yerel seçimlere AK Parti'nin yine önde gireceğini ifade etti.
Böyle bir günde selam olsun. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sayın Genel Başkan Yardımcım, özellikle şahsınıza hoş geldiniz diyorum. Düzce 81. il, küçük bir il ama büyük düşünen bir il, büyük hesapları yapan bir il, iki büyük metropolün arasında bir il ama işte büyük düşünen bir belediye başkan adayı Doktor Faruk Özlü ile birlikte inşallah beraberce 10-0'ı tekrar yazmak üzere 31 Mart'a hazırız inşallah.
Düzce çok genç bir il. Türkiye'nin en genç ili. Yani iller yarışında en son katılan ama ipi göğüslemek için ligler, Büyük İller Ligi'ne girmek için var gücüyle çalışan bir şehir. Belediye hizmetleri, yerel yönetimler, bugün burada eski belediye başkanlarımız, geçmiş dönemde görev yapmış meclis üyelerimiz de var. Yerel yönetimler işte bu yarışın en önemli faktörleri. Biz parti olarak kalkınmanın yerelde başladığına inanıyoruz. Siyasetin de yerelde başladığına inanıyoruz. Onun için İl Genel Meclis üyelerimiz, belediye meclis üyelerimiz, belediye başkanlarımız ve teşkilatlarımızla birlikte, bugün burada ilan edilen adaylarımızla birlikte önümüzdeki 5 yıl Düzce'yi Şampiyonlar Ligi'ne taşımaya hazır mıyız? Az geldi sesiniz, vallahi Ankara duymaz bu sesi.
Konuşmaların ardından toplantıya katılan AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Leyla Şahin Usta, 31 Mart'ta partiden belediye başkan adayı olan merkez, ilçe ve belde adaylarını toplantıya katılanlara tanıttı.
Başkanımıza öncelikle çok çok teşekkür ediyoruz. Rabbim hizmetlerini makbul eylesin. Yeni adayımız Yakup Demircan. Muzaffer Yiğit. Sahneye davet ediyorum.
Başkanım biraz daha şöyle genişleyelim. Sayın İl Başkanımız Mustafa Keskin, Sayın Milletvekillerimiz, lütfen toplu fotoğraf için. Merkez İlçe Başkanımız, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, lütfen buyurun. İşte 31 Mart'tan sonra Düzce'yi yönetecek olan Dursun Başkanım gelmedi mi buraya? Dursun Başkanım neredesin? Düzce il ve ilçelerine talip olan adaylarımız buradalar. Şöyle bir ellerimizi bir kaldıralım hep birlikte. Rabia Düzce. Hadi bakalım. Allah mahcup etmesin. Allah yar ve yardımcımız olsun.